Merhabalar, ben Aynur Apaydın, enerji uzmanıyım. Size EmoTrance'dan bahsetmek istiyorum. Nedir EmoTrance? EmoTrance, duygu dönüşümü. Dr. Sylvia Hartman tarafından geliştirilmiş bir yöntem. İlk kez 2002 yılında Oxford Enerji Konferansı'nda sunulmuş bir yöntem. Ülkemizde ise yeni yeni tanınan bir yöntem. EmoTrance uygulamanın amacı yine aynı şekilde enerji bedeni üzerindeki blokajları açmak, tıkanıklıkları açmak, enerji akışını sağlamak ve geliştirmek enerji akışını. EmoTrance uygularken EFT'deki gibi ya da diğer uygulamalarda olduğu gibi enerji meridyenleri üzerinde vuruş noktaları ya da farklı protokoller uygulamıyoruz. Sözler, olumlular kullanmıyoruz. Fizik bedene yoğunlaşıyoruz. Bize acı veren bir durumu düşünüp, fizik bedenimize yoğunlaşıp, fizik bedende o acının nerede hissedildiğini hissetmeye çalışıyoruz. Onu bulduğumuzda, birinci nokta, bir iki noktada olabilir bu. Bulduğumuzda o blokajdır. Her şey enerjidir biliyorsunuz. Duygu, düşünce, o blokajda enerji. Yoğunlaşıp elimizde neredeyse sıkıntımız, midemde kramp var, boğazımda düğümlenme. Elimizi blokaj olduğu noktaya götürüyoruz. Yoğunlaşıyoruz. Onun enerji olduğunu hissediyoruz. Bu sadece bir enerji. Bu sadece bir enerji. Boğazımda hissettiğim sadece bir enerji ve bu enerjiyi hızlıca yumuşatıyorum ve bedenimden akmasına, istediği yerden çıkıp uzaklaşmasına izin veriyorum. Enerjiyi yumuşatın. Enerjiyi yumuşatıyoruz. Yumuşamasını hissediyoruz. O sadece bir enerji. O sadece bir enerji. Yumuşayıncaya kadar, onun bedeninizi terk ettiğini hissedinceye kadar, çıkmak istediği nokta, bunu hissedeceksiniz. Takip edip O blokajı ortadan kaldırıyoruz. Bu sadece bir enerji. Ne yapıyoruz? Öncelikle bize acı veren bir durumu düşünüyoruz. Bu korku, kızgınlık, yalnızlık, endişe, yaşadığımız bir olaydan dolayı olumsuz bir duygu olacak elbette ki. Düşünüp bedenimizden nereden ses verdiğine odaklanıyoruz. Onun sadece bir enerji olduğunu düşünüp o sadece bir enerji ve bu enerjinin hızlıca yumuşamasına izin veriyorum. Bedenimin nereden çıkmak istiyorsa şayet çıkmasına izin veriyorum. Takip ediyoruz sonuna kadar. Bir duman gibi, bir duman gibi o enerjinin çıkmasına kollarınızdan, ellerinizden, ayaklarınızdan, nereden çıkmak istiyorsa çıkıncaya kadar takip ediyoruz. Ve bunu nerede yoğunluk hissediyorsak şayet, dokunabileceğimiz bir noktaysa elimize dokunuyoruz, dokunabileceğimiz bir noktaysa yardım alabiliriz bir uzmandan ya da o bölgeye yoğunlaşıp sadece enerji olduğunu düşünüp enerjiyi yumuşatıp blokajı açabiliriz. Uygulaması aslında çok kolay. Her yerde uygulayabileceğimiz bir yöntem. Ve bir daha her ne yaşadıysak tekrar oluyorsa şayet, tekrar olursa farz edin ki patronunuz sizi azarladı, bir söz söyledi, canımı sıkıyorsun. Ve siz blokaj oluştu, düğümlendi, söz düğümlendi, kendinizi ifade edemediniz. Yapacağımız şey blokajı atmak. Patrondan aynı söz geldiğinde artık hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Olumsuzluklara karşı geçirgen hale geliyoruz. Ne kadar çok uygularsak, ne kadar çok konu uygularsak, geçmişe dönük uygulamalar yaparsak şayet hem blokajlarımızdan kurtulacağız, enerji seviyemiz yükselecek, enerji akışımız artacak, daha iyi hissedeceğiz, daha sağlıklı olacağız. Ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak. EmoTrance pratik bir yöntem. Bedendeki yansımalar, fizik bedendeki yansımalar aslında sürekli hissettiğimiz durum ama farkında değiliz. İlk etapta fark edemeyebiliriz odaklandığımızda. Ama çalışma yaptığımızda fark etmeye başlayacağız. EmoTrance da gerçekten çok etkili. Çok pratik. Her yerde herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Uygulayın.
Sorun olarak gördüğünüz her durumda blokaj olarak hissettiğiniz, sırtım ağrıyor, başım ağrıyor, boğazım düğüm düğüm, kramp. Bunun sebep olduğu bir durum, bir duygu muhakkak var, bir olay illaki var. Ya da sebebini bilmiyorsunuz. Yine aynı şeyi yapın. Bu sadece bir enerji. O enerjiyi yumuşatıp, hızlıca yumuşatıp salıveriyorum. Bedenimden uzaklaşmasına izin veriyorum. Odaklanın, gönderin ve enerjisel anlamda yükselin. Bu kadar basit. EMOTRANCE bu. Lütfen uygulayın. Tavsiye ediyorum.